Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da aklınızdaki kişinin sizinle ilgili asıl niyeti nedir? Birazcık bu soruya yoğunlaşmaya çalışacağız. Umuyorum ki en doğru cevaplar en sade haliyle bizlere gelsin ve güzel bir rehberlik olsun. Hepiniz adına niyet ediyorum arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişinin niyeti neymiş? Hemen bir bakalım. Evet. Peki beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, sana sormak istiyoruz. Bu kişiyle ilgili asıl niyetin nedir acaba? Evet, asıl niyetin nedir acaba? Burada bir değnek kraliçesi çıktı arkadaşlar. Bakalım tam olarak ne demeye çalışıyor aklınızdaki kişi. Merkeze de kılıç onlusunu verdi. Şimdi yani burada büyük bir hem kılıç dokuzlusu var. Açılışta kılıç dokuzlusuyla yaptık, hem de kılıç onlusu var. Yani burada aslında büyük bir acı söz konusu. Yani bakalım ne demeye çalışıyor. Elim kolum bağlı diyor arkadaşlar. Bu kişi bazı konularla ilgili olarak. Bakalım asıl niyeti neymiş? Sanki şu anda çaresiz, elinden hiçbir şey gelmeyen biri var arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede bir kalp kırıklığı görüyorum burada ben. Aranızda yaşanan durumlardan dolayı ve şu anda kişi diyor ki adım atacak, bir şey yapacak halim yok. Ama buna rağmen zihin olarak inanılmaz derecede aktif arkadaşlar. Yani belki şu anda eylem anlamında size hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözükebilir. Evet ki burada bir değnek kraliçesi de çıktı. Yani büyük ihtimalle sizin aranıza bir üçüncü kişi de çıkmış arkadaşlar. Ve diyor ki şu anda zihinsel anlamda sorunları çözebilmek için uğraşıyorum. Benim asıl niyetim bu. Evet, belki eli kolu bağlıyım. Belki bu yaşadığım sıkıntılar, birlikte birbirimize çektirdiğimiz acılar, sana çektirdiğim acılar, senin bana çektirdiğin acılar. Bakın o kadar yoğun ve yıpratıcı şeyler yaşamışsınız ki arkadaşlar, çok ağır şeyler bunlar. Hem kılıç dokuzlusu hem kılıç onlusu. Yani burada büyük bir üzüntü vardır, pişmanlık vardır. Neden yaptım, neden yapamadım? Gece uykusuzlukları, depresyonlar. Şu anda kişi böyle bir durumda. Ve diyor ki yaşadığımız şeyler ve tabii ki yaşattıklarım şu anda benim elimi kolumu bağlıyor. Çünkü bunlara zemin hazırlayan ben oldum. Bakın burada üçüncü bir kişiyi ilişkiye dahil etmiş aklınızdaki kişi arkadaşlar. Sizinle konuşurken, sizinle diyaloğu geçerken bunu yapmış. Çünkü diyor ki Ben seninle olan diyaloğumda o kadar fazla negatif enerjiye maruz kaldım ki, o kadar fazla büyük beklentiler içinde oldun ki, bakın burada para kraliçesi olarak verdi sizi. Yani sizin bu ilişkide ne istediğini bilen taraf olduğunuzu ve hatta isteklerinizin maddi anlamda yüksek olduğunu söyler ve bunların da ilişki adına özellikle onun üzerinde büyük bir yük olduğunu ve bunları yapamadığı takdirde kendini kötü hissettiğini söyler. Ve der ki benim asıl niyetim bir arayış, bir çözüm. Aslında bir şeyler için mücadele etmek istiyorum. Bakın değnek asıyla birlikte bu kişi aslında size tekrar bir adım atmak, tekrar gelmek niyetinde. Fakat kafasını karıştıran bir üçüncü kişi olmuş arkadaşlar. Özellikle sizinle ilgili yaşadığı, kendisine göre hayal kırıklığı olarak değerlendirdiği bu durumlardan dolayı bu kişi daha çok değer gördüğünü hissettiği bir üçüncü kişiye doğru gitmiş. Diyor ki daha çok değer gördüğümü hissettim, daha çok pohpohlandığımı hissettim. Seninle yaşadığım sıkıntıları onda yaşamayacağımı düşündüm ve o benim için aslında bir mola gibi oldu. Bakın karşısındaki kişiyi arkadaşlar bir mola gibi görüyor. Yani onu böyle dertlerden, sıkıntılardan, tasalardan uzaklaştıran, farklı ve rahat konularda onu rahat ettiren bir insan olduğunu söylüyor. Ve hatta burada değer kapısıyla birlikte bu üçüncü kişinin bu insana maddi anlamda da faydalı olduğunu, ne bileyim iş sağlamak, para vermek, para almak, parasal dengesini sağlamak, rahat bir ortamda yaşamasını sağlamak, yani parayla ilgili her tür konuda onu tatmin ettiğini de söyleyebilirim. Böyle bir kişi girmiş ve bu yüzden de diyor ki ben gerçek anlamda hani kendimi yaşıyor hissettim. Benim için güzel bir dinlenme oldu. Benim için güzel bir mola oldu. Benim kafamı rahatlatan biri oldu. Fakat tüm bunlara rağmen ben hala daha seni istiyorum diyor arkadaşlar. Bu kişi o kişiyle olan diyaloğunun içinde bile sürekli aklının sizde olduğunu söyler ve der ki ben senle biliyorum çok zor tekrar bir araya gelmemiz. Sen tabii ki de kabul etmeyeceksin. Büyük ihtimalle beni kabul etmeyeceğini de biliyorum ama ben arayışıma ve bir takım olasılıklar için mücadele etmeye hazırım diyor arkadaşlar. Bakın aklınızdaki kişi şu anda zihinsel anlamda çok aktif. Herhangi bir eyleme geçmiyor gibi gözüküyor burada arkadaşlar. Eylem kartı yok. Fakat zihinsel anlamda tekrar sizi kazanmak, tekrar gönlünüzü yapmak ve mücadele etmek istiyor. Evet, yani diyor ki belki de karşımdaki insan beni çok zayıf bir anımda yakaladı. Belki de benim zayıf noktamdan, yani parasal mevzular, ekonomi sorunları bunlardan yakaladı ve bu da benim için bir kaçış oldu. Senle olan sorunlarımdan, sıkıntılarımdan bir kaçış oldu. Bunun farkındayım. Bu benim zayıf noktamdı diyor. Ama bunlara rağmen hala aklım sende, hala fikrim sende ve ben senin bana merhamet etmeni istiyorum diyor. Bakın sizin ona merhamet etmenizi, Ve aslında sizinle çok güzel, bolluklu, mutlu, hem parasal anlamda hem de manevi anlamda mutlu olabileceğiniz bir ilişki içinde olmak istediğini söylüyor. Çünkü diyor ki ben artık senin bana sevgini göstermeni istiyorum. Yani benden sakladığın, belki beni uzun süredir mahrum ettiğin o sevgiyle tekrar karşılaşmak istiyorum. Tekrar beni pohpohlaman, tekrar hayatının merkezi olmak istiyorum diyor. Yani burada kişinin arkadaşlar size karşı aslında şunu fark etmiş. Sizin onu artık tamamıyla hayatınızdan çıkardığınızı, tamamıyla onu göz ardı ettiğinizi ve hayatınızdaki bir takım planları onsuz hayata geçirebileceğinizi, geçirdiğinizi düşünmüş ve bunları görmüş de olabilir. İşte bu o kişide büyük bir mahrumiyet hissine yol açmış ve bu yüzden de inanılmaz derecede şu anda sizi arzu ediyor. Yani yana yakıla sizi istiyor desem yeridir. Ve o yüzden de diyor ki ben seninle artık bir şeyleri paylaşmak istiyorum. Paraysa seninle birlikte kazanmak, el birliğiyle bir şeyler meydana getirmek, maneviyatsa seninle o maneviyatı, mutluluğu kurmak istiyorum ve senin artık beni görmezlikten gelmene dayanamıyorum. Beni görmeni istiyorum diyor. Şimdi bu kişi sizin tarafından büyük bir şekilde dışlandığını ve tabii ki de yok sayıldığını artık anlamış arkadaşlar. Ve bu yüzden de sanki bunu bir hırsa döndürmüş gibi geldi bana. İlla ki sizinle olmak, illaki sizinle bir şeyler yapmak şeklinde zihni inanılmaz derecede çalışıyor. Peki o zaman bir soralım bakalım. Bu kadar zihinsel aktivite ve değnek asıyla birlikte zaten tekrar bir şans istiyor sizden. Tekrar bir konuşma, iletişim, tekrar ne yapabiliriz şeklinde bir fırsat kolluyor gibi. O zaman bir soralım bakalım. Yani adım atacak mı bu kişi size? Madem bu kadar yana yakıla istiyorum diyor. O zaman bir soralım bakalım size karşı bir adımı olacak mı aklınızdaki kişinin? Evet. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. O halde söyle bakalım, sen bu kişiye karşı bir adım atacak mısın? Madem bu kadar çok düşünüyorsun. Ve diğer tarafta da mutlu değilim zaten, yani bir kaçış için orayı seçtim. Ama oradaki rahatlık bile beni ondan uzaklaştıramadı. Aklım fikrim onda diyorsun. O zaman söyle bakalım. Bir adımın olacak mı? Arayacak mısın? İletişime geçecek misin? Ya da bir buluşma durumu olacak mı? Bir söyle bakalım. Evet, kupa altılısı. Biz onunla ruh eşiyiz diyor arkadaşlar. Şimdi bu kişi aranızdaki bakın bu bağlantıyı göz ardı etmiyor. Göz ardı etmiyor ve bakın bir buluşma kartı. Kesinlikle bu kişi size bir adım atacak arkadaşlar. Kupa ikilisi. Burada da bir ruh eşi bağlantısı vardır.
Kaldı ki kupa altılısında da bir ruh eşi bağlantısı vardır arkadaşlar. Yani çocukluk ya da gençlik dönemine dayanan bir aşk vardır burada. Ya da dostluk ve arkadaşlık ekseninde olan ama sonrasında sevgiye dönen ruh eşi bağlantısı vardır. Ve kupa ikilisi de zaten bizim en dengeli, en ideal aşk dediğimiz bir karttır. Burada da ruh eşi bağlantısı var, artı buluşma vardır. İşte demek ki bakın cevabımızı aldık. Yani bu kişi kesinlikle sizinle bir buluşma niyetinde, size doğru bir adım atacak. Fakat bunu biraz daha güçlendikten sonra atacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın burada kişi para kralı olarak verdi. Yani burada kişi biraz daha ekonomisini düzeltip işte ne bileyim iş sahibi değilse işe girdikten sonra işte artık çalışıyorum, böyle bir işim var şeklinde. Hani dedik ya sizi çünkü bir para kraliçesi olarak vermişti. Bakın burada da kendini para kralı olarak verdi. Yani şunu söylüyor aslında, gizli mesaj şu: seninle aynı konuma geldikten sonra ya da sana yaklaştıktan, senin arzu ve isteklerini, maddi dünyaya karşı hedeflerini, isteklerini yerine getirebilmek adına seninle aynı konuma geldikten sonra sana bir adım atacağım ve bu adım tam bir duygusallık içinde olacak. Görüyor musunuz ne kadar güzel arkadaşlar? Kupa kralı. Tamamıyla bu kişi size duygularını da sunacak. Bir tarafta sizin beklediğiniz maddi beklentiler, iyi bir yaşam, belki ondan iyi bir işe girmesini istiyorsunuz, gayret çaba görmek istiyorsunuz. Bunlar bir yandan da duygusunu sunacak. Yani çok güzel. Bakın burada dediği gibi ideal bir ilişki size sunacak. Hem maddi anlamda hem de manevi anlamda sizi tatmin edecek bir ilişkiyle karşınıza gelecek. Ve açıkçası tılsım yedilisiyle de bu ilişki için emek veren ve gerçekten hani artık yapıyorum, artık hani kaçmıyorum hiçbir şeyden dediği bir ilişki olacak arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Çok güzel çıktı. Kesinlikle bu kişi önceden size ayırmadığı zamanı, ilgiyi size verecek. Bakın burada bir eşitlik, bir denge vardır. Sizin dışınızda başka insanlara verdiği o zaman ve ilgiyi size verecek. Ve en güzeli de merkezde çıktı. Kılıç Prensi ve Kupa Onlusuyla bu kişi çok ani bir kararla size bir evlilik teklif edebilir arkadaşlar. Nişanlılık teklif edebilir ya da bir ilişki teklifi edebilir. Eğer adı konmayan bir ilişki yaşıyorsanız şu an ne olduğumu bilmiyorum, nereye gideceğini bilmiyorum diyorsanız böyle bir ilişkide size çok ani bir teklifle gelecek gibi gözüküyor. Çünkü arkadaşlar burada bir ruh eşi bağlantısı var. Kişi bu ruh eşi bağlantısını daha fazla görmezliğe gelemeyecek arkadaşlar. Dediğim gibi burada bir buluşma var, adım var. Hatta bundan ötesi kişinin hem duygusal dünyanıza hem de maddi dünyanıza yönelik atacağı adımlar ve çok da güzel bir tamamlanma, bir teklif var Bu evlilik olabilir, ciddi ilişki olabilir, nişanlılık olabilir arkadaşlar. Kaldı ki para asını da vermiş. Çok güzel. Ve özellikle şu da çok iyi arkadaşlar. Bu kişiyle aranızda sadece ikili bir ilişkiden kaynaklı bir ilişki değil, aynı zamanda dostluk ve arkadaşlık babında da ilerleyen, yani her yönden aktif olan bir ilişki formu olacak. Ve kişi eski yaptığı kurnazlıkları, işte ben bilirim, son sözü ben söylerim ya da her şey benim kontrolümde olsun şeklindeki bir takım kurnazlıkları, hileleri de, yalan söylüyorsa yalanları da geride bırakacak arkadaşlar. Pek çok şeyin itirafı olabilir burada. Çok daha dürüst ve açık bir şekilde size geleceğini söyleyebilirim. Evet, çok güzel çıktı. Yani inanılmaz derecede güzel ve olumlu çıktı. İnşallah böyle de olsun diyelim arkadaşlar. Her zaman pozitif ve olumlu düşünmeyi unutmuyoruz. Biliyorsunuz ki tarot bir bilinçaltı okumasıdır arkadaşlar. Bir fal değildir. Bazı arkadaşlarımız bunu böyle değerlendiriyorlar. Bir fal değildir. Yani burada olmayan bir şeyi söylemiyor tüm tarot okuyucusu arkadaşlarımız. Burada tamamıyla kartların anlamları üzerinden bir bilinçaltı okuması yapıyoruz. İnşallah her zaman olumlu düşünün ve olumlu insanları ve olumlu durumları kendinize çekin arkadaşlar. Evet, bakalım Rumi bugün beni dinleyen arkadaşım için ne söyleyecek? Ne diyor? Kılıçların onlusu. Harabenin altında muazzam bir hazine var. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Harabenin altında muazzam bir hazine var. Evet, belki şu anda bir şeyleri çok net göremiyorsunuz. Belki diyorsunuz ki olmuyor, işte başkaları ne kadar güzel bir ilişki içinde ya da başkalarının işte şunu var, bunu var, benim niye yok? Bir takım kendinizi bir takım yargılamalar içinde buluyor olabilirsiniz arkadaşlar. Belki özgüveniniz azalıyor olabilir. Belki moral motivasyonunuz düşüyor, mutsuzluğa gidiyor, mutsuzluğa uğruyorsunuz. Ama işte burada kartımız diyor ki hayır, sen belki bu olayları yaşıyorsun ama bunlar sana çok daha iyi bir şekilde dönecek. Çünkü bu yaşadığın her şey senin için bir hazine, senin için bir değer. Eğer buradan gerekli dersleri alırsan ve çok daha iyi yapman gerekenleri yapıp harekete geçersen işte o zaman hazinene ulaşacaksın. O yüzden de beni dinleyen arkadaşım, kesinlikle umudunu kesmiyorsun. Bu yaşadığın olaylar senin çok daha iyi bir yere gitmen için birer adımdır, birer derstir. Evet, aldık, kabul ettik, çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bize uyanları sevgiyle aldık, kabul ettik. Uymayanları sevgiyle evrene iade ettik. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.